Hazreti Adem iki bin sene yaşadı. Hazreti Nuh dokuz yüz elli sene yaşadı. Sümer tabletlerinde kralların binlerce yıl yaşadığından bahsedilir. Nasıl oldu? Yoksa o çağlarda zaman şimdikinden farklı mı akıyordu? Kıyametin büyük bir alameti olan güneşin batıdan doğuşu. Bu nasıl gerçekleşecek? Aslında bu süreç başladı bile. Videoda çok daha fazlası var. Emin olun bu videoyu izlemeyi bitirdiğinizde şaşkınlıktan ağzınız açık kalacak. Yüzlerce yıl evvel ortaya atılmış belli enstrümanlarla desteklenen bir teori var. Dünya aslında takla attı ve zaman hızlandı. Güneş de doğudan doğmaya başladı. Günümüzde ise bilim dünyasının yavaş yavaş diğer bir istikamete doğru takla atmaya başladığını ispatlıyor. Kült T V'ye abone olarak araştıran insanlar toplumundaki yerinizi aldıysanız, dünyanın daha önce nasıl takla attığını ve eski haline nasıl geri döneceğini, hatta ortalama olarak bu takla atma sürecinin hangi tarihlere denk geldiğini, ayrıca bunun sonuçlarını bu videoda bilimsel delilleriyle paylaşacağız. Sir Isaac Newton, bin altı yüz kırk üçte doğmuş İngiliz fizikçi, matematikçi, astronom, mucit, filozof, teolog, simyacı ve otuz üçüncü derece masondur. bin altı yüz seksen yedide yayınlanan kitabı Philosophia Naturalis Principia Mathematica, klasik mekaniğin temelini atmıştır ve tarihin en önemli bilimsel kitaplarından biri olmuştur. Bu çalışmasında Newton evrensel kütle çekimi ve hareketin üç kanunu ortaya koymuş ve sonraki üç yüz yıl boyunca bu bakış açısı bilim dünyasına egemen olmuştur. Newton, dünyadaki nesnelerin hareketleriyle gökyüzündeki nesnelerin aynı doğal yasalarıyla yönetildiklerini, kendi kütle çekim kanunu ile Kepler'in gezegen hareketleri kanunu arasındaki tutarlılıklarıyla göstermiştir. Newton ilk yansıtmalı teleskobu geliştirmiş, beyaz ışığın bir prizmaya tutulduğunda farklı renklerden bir tayf yapması gözlemi sonucu bir renk kuramı oluşturmuştur. Newton, bilim insanları tarafından tarihin en etkili insanlarından biri kabul edilmektedir. bin dokuz yüz doksan dokuzun sonlarında yüz ileri gelen fizikçi ile gerçekleştirilen milenyum oylamasında Newton, tüm zamanların en iyi fizikçileri arasında Albert Einstein'dan sonra ikinci sırayı almıştır.
Newton tüm çalışmalarını elbette kitaplar haline getirmemiş, yaşamı boyunca tıpkı Leonardo da Vinci gibi binlerce not almıştır. Aldığı bu notların büyük kısmı kayıpken bazıları da kimi arşivlerde, koleksiyoncularda yahut kütüphanelerde zaman zaman ortaya çıkmaktadır. iki bin on yedi senesinde British Museum yerel bir arttırmadan Newton'a ait on yedi sayfalık not serisini satın aldı. Bu seride Newton ilginç bir olaydan bahsediyordu. Dünya aslında eskiden tam tersine duruyor. Bu da zamanı, mekanı, yer çekiminin gücünü, havadaki oksijen seviyesini, kısacası dünyadaki tepeden tırnağa her şeyi etkiliyordu. Ancak dünyanın ağırlık merkezinin değişmesiyle büyük felaketler yaşandı ve dünya yavaşça tepesi taklak gelerek günümüzdeki halini aldı. Şimdi antik ve dini kaynaklarda bu durumu destekleyen delillere bir göz atalım. Bir kanıya göre milattan önce iki bin beş yüz altmış, bir başka tespite göre milattan önce üç bin yüz elli yıllarında inşalarına başlanan Mısır piramitleri dünyanın yedi harikası arasında yer alır. İnşa tekniklerinden inşa sebebine kadar günümüzde halen gizemini koruyan bu yapıların Sirius yıldız sistemiyle bağlantısı keşfedileli uzun yıllar oldu. Gize platosuna yayılan en ünlü üç piramit Keops, Kefren ve Mikerinos, Sirius, Sirius A, Sirius B yıldızlarının iz düşümü olarak muazzam şekilde platoya yerleştirilmiş, ayrıca yıldız boyutlarının ölçekle ufaltılmış halde oldukları da ortaya çıkartılmıştı. Daha basit bir tabirle bu yıldız kümesi dünyaya temas ederse direkt olarak piramitlerin üzerine oturacaktır. Fakat tek bir farkla. Üçgen şeklinde tıpkı Sirius sistemi gibi hizalanmış olan piramitlerden Sirius B'ye denk gelmesi gereken Mikerinos piramidi Sirius B'nin aksine üçgenin batısında değil doğusunda konumlanmıştır. Bu kadar ince hesapla yerleştirilmiş bu yapıların böylesine bir ayrıntıyı gözden kaçırması olası değildir. Yapılarla yıldızların tam hizalanması için dünyanın konumunun ters olması gerektir. Yahut yıldızın konumunun ters olması gerektir. Buradan hareketle bu piramitlerin yapıldığı tarihlerde dünya tepesi taklaktı. Yani güneş batıdan doğuyordu. Sirius yıldızı Kur'an-ı Kerim'de de Şira yıldızı olarak geçer. Antik Mısır'ın güneş tanrısı Ra ismini buradan almış olabilir mi? Mısır inancına göre Ra yıldızlardan gelmişti. Necm suresi elli üçüncü ayette doğrusu Şira yıldızının Rabbi de odur denmektedir. Bu ayete mana verenler Şira yıldızına tapınıldığı için ayetin yollandığını söylemektedirler. Evet, bazı kabileler bu yıldıza tapıyordu. Ancak başkaca yıldızlara tapan pek çok başka kabile de vardı. Diğer yıldızların adı neden zikredilmemiştir? Yoksa ayette burada olan akıllı bir yaşam formuna atıf mı vardır? Elbette bu yoruma açıktır. Ancak size Şira yıldızı hakkında daha ilginç bir şey söyleyeyim. Dünyanın yirmi dört saatte tamamladığı kendi ekseninde dönüşü, yani bir günü Sirius yıldızı bin günde tamamlamaktadır. Yani Şira yıldızının bir günü dünyanın bin gününe eşittir. Hac suresi kırk yedinci ayette Rabbinin katında bir gün saydıklarınızdan bin yıl gibidir denmektedir.
Sümerler milattan önce dört bin, milattan önce iki bin yılları arasında Irak'ın güneyinde Güney Mezopotamya'da yerleşik olan medeniyetin beşiği olarak bilinen coğrafi bölgedeki uygarlıktır. Dünyanın bilinen en eski uygarlığı olarak kabul edilir. Mezopotamya'da ortaya çıkan sayısız medeniyetin temelini Sümerler atmıştır. Ayrıca yazı ve astronomi de ilk kez Mezopotamya'da Sümerler'de ortaya çıkmıştır. Genel kanı Sümerlerin çağdaşı olan halklarla yakın etkileşim ve benzerliklerinin olduğu yönündedir. Anunnaki, Antik Sümer, Akad, Asur ve Babillerin mitolojik geleneklerinde ortaya çıkan bir tanrı grubudur. Kaç Anunnaki olduğu ve hangi rol üstlendiklerine dair açıklamalar hem değişkenlik gösterir hem de çoğu zaman tutarsızdır. Akad sonrası dönemden kalma en eski Sümer yazılarına göre Anunnaki, Panteon'daki en güçlü tanrılardır. Göklerin tanrısı An ile yeryüzünün tanrıçası Ki'nin torunlarıdır ve asıl işlevleri insanlığın kaderini kararlaştırmaktır. Bu tanrıların ortak özellikleri ise yıldızlardan gelmeleri ve çok uzun yıllar yaşıyor oluşlarıdır. Zakari Sitchin'in yaptığı Sümer tableti çevirilerinde dikkatlerden kaçan ancak çok önemli bir bölüm var. bin kırk bir nolu çeviride Güneş ve Ay tanrısı Nana'nın oğlu Şamaş'ın hikayesi anlatılır. Çok uzun olduğu için fazla detaya girmeyeceğim. Özetle Şamaş, Eridu'da ikamet etmektedir ve şehirde bozulan yapı ayrıca değişen doğa koşullarından ötürü başlayan kıtlıktan rahatsızdır. Bu sebeple yeni bir yurt kurmak için güneşin battığı yere doğru hareket eder ve sonunda bereketli topraklara varır. Burada Susa şehri kurulur. Anlatım basit ve dikkat çekmiyor. İnce nokta şu ki Susa şehri Eridu'nun doğusundadır ve günümüzde güneş buradan batmamakta, aksine doğmaktadır. Bu da Isaac Newton'un bahsettiği dünyanın tepesi taklak gelmesi teorisini aynı Mısır piramitlerinin dizilimi gibi doğrulamaktadır. Demek ki Sümerler zamanında da güneş batıdan doğup doğudan batıyordu. Tekrar Antik Mısır'a gidiyoruz. İsis Tapınağı Antik Mısır'ın bilinen ilk tapınağıdır ve tanrıça Isis'e adanmıştır. Philae isimli küçük bir adada kuruluydu ve Isis'le beraber Antik Roma tanrılarına da burada tapınılırdı. Philae, Mısır'da Asvan Barajı üzerinde yer alan bir adadır. Philae başlangıçta Yukarı Mısır'da ilk katarakların yakınında kurulmuştu ve bir Mısır tapınak kompleksiydi. bin dokuz yüz ikide Aşağı Asvan Barajı'nın inşasına kadar sürekli sular altında kalmaktaydı. Tapınak kompleksi UNESCO Nubia projesi kapsamında yerinden sökülmüş ve Yukarı Asvan Barajı'nın tamamlanmasından önce Agilka Adası'na taşınmıştır. Tapınağın girişinde devasa bir İsis heykeli bulunur ve yüzü batıya dönüktür. Kitabesinde ise güneş her gün Isis'in yüzüne doğar yazmaktadır. Oysa Isis batıya dönük olduğundan günümüzde güneşin sadece batışını görebilmektedir. Antik yapılarda ve yazıtlarda buna benzer güneşin batıdan doğduğunu anlatan başkaca pek çok detay var. Şimdi de İslami kaynaklara bir göz atalım.
Konuyu detaylı şekilde araştırmaya başladığımda Türkçe kaynak olarak sadece araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan'ın konu hakkında anlatımları olduğunu gördüm. Özellikle Kehf suresinde geçen yedi uyarılar olayının anlatımı konuyla oldukça örtüşüyor. Videonun açıklama kısmına izlemek isteyenler için linkini bırakıyorum. Yine Kehf suresinde Hazreti Zülkarneyn ile ilgili ayeti okuyalım. Ey Resulüm, sana Zülkarneyn'i sorarlar. De ki size ondan bir hatıra okuyacağım. Gerçekten biz onu yeryüzünde büyük bir iktidar sahibi yaptık ve ihtiyaç duyduğu her şey için bir sebep bahşettik. O da bir yol takip etti. Nihayet güneşin battığı yere ulaşınca onu kara balçıklı bir su gözesinde batıyor buldu. Onun yanında da bir kavim buldu. Ona, ey Zülkarneyn, iman etmezlerse onlara ya azap edersin veya haklarında güzel olan yolu tutarsın dedik. Zülkarneyn dedi ki, kim inkar ederek zalim olursa biz onu cezalandıracağız. Sonra o Rabbine döndürülür. O da kendisine görülmemiş şiddetli bir azap ile azap eder. Ama kim de inanıp güzel amel ve hareketlerde bulunursa mükafatların en güzeli onundur ve ona buyruklarımızdan kolayını söyleyeceğiz. Sonra Zülkarneyn bir yol daha takip etti. Sonunda güneşin doğduğu yere ulaşınca onun güneşin kendilerine sıcaktan koruyacak hiçbir siper etmediğimiz çıplak bir kavminin üzerine doğduğunu gördü. İşte Zülkarneyn böyle bir hükümdarlığa sahiptir. Doğrusu biz onun yanında ne varsa ne yoksa ilmimizle kuşatmıştık. Sonra bir başka yol tuttu. Nihayet iki dağ arasında ulaştığı zaman onların önüne eteğinde hemen hemen hiç söz dil anlamayan bir topluluk buldu. Onlara tercümanlar vasıtasıyla "Ey Zülkarneyn, hakikaten Yecüc ve Mecüc bu yerde çeşitli kötülükler yaparak bozgunculuk çıkartmaktadır. Bizimle onlar arasında bir set yapman için sana vergi verelim mi?" dediler. O da Rabbimin o hususta bana verdiği imkan ve nimet daha hayırlıdır. Haydi siz bana kuvvetinizle yardım edin, ben de sizinle onlar arasında sağlam bir engel yapayım dedi. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet iki dağın arası dolup denkleşince üfleyin dedi. Nihayet onu bir ateş haline koyduğu zaman getirin bana üstüne erimiş bakır dökeyim dedi. Artık Yecüc ve Mecüc onu ne aşabilirler ne de delebilirler. Zülkarneyn bu Rabbimin kullarına bir rahmetidir. Rabbimin vaadi geldiğinde zaman onu yerle bir eder. Rabbimin vaadi gerçektir dedi. İslam alimleri ittifaklı olarak Hazreti Zülkarneyn'in Yecüc ve Mecüc kavminden kurtardığı topluluğun Türkler olduğunu görüşündedir. Birkaç yıl evvel yayınladığım bir videoda Kırgızistan dolaylarında Yecüc ve Mecüc Seddi'nin girişi ve Hazreti Zülkarneyn'in ördüğü set olduğu düşünülen devasa metal bir yapının videosunu paylaşmıştım. Şimdi ayetteki yönlere batıdan doğup doğudan batan güneş ekseninde göz atalım.
Nihayet güneşin battığı yere ulaşınca onu kara balçıklı bir su gözesinde batıyor buldu. Yani Pasifik Okyanusu. Sonra Zülkarneyn bir yol daha takip etti. Sonunda güneşin doğduğu yere ulaşınca onu güneşin kendilerini sıcaktan koruyacak hiçbir siper nasip etmediğimiz çıplak bir kavmin üzerine doğduğunu gördü. Burasının Umman Körfezi olması kuvvetle muhtemeldir. Sıcaktan koruyacak hiçbir siper nasip etmediğimiz ibaresi önemlidir. Umman Körfezi dünyanın en ince atmosferine sahiptir ve güneşin ışınları buradaki yüzeye tüm dünyada olduğundan daha fazla etki eder. Sonra bir başka yol tuttu. Bu tuttuğu üçüncü yolda geldiği yolu geri dönmeyeceğine göre ve aşağının deniz olduğunu düşünürsek yukarı doğru hareket etti. Yani Asya'ya, Türklerin ve Yecüc Mecüc'ün yaşadığı topraklara. Tıpkı İslam alimlerinin ittifak ettiği gibi. Elbette bunlar acizane benim görüşüm ve benim bir İslam alimi olmadığımı unutmamanızı istiyorum. Elbette ki en doğrusunu Allah bilir. Bir hadisi şerif var. Tam halini ve kaynağını şu anda hatırlamıyorum. İçinizden bilenler lütfen yorumlara yazsın. Kıyamet vakti yaklaştığında güneş batıdan doğduktan sonra siz mescidin bir kapısından girip diğer kapısına varıncaya kadar akşam olur. Bu hadisi ekledikten sonra zaman kavramına geçelim ki hadisin manasını da kendiniz rahatça anlayın. İslam kaynaklarında ve diğer pek çok tarihi kaynakta eski insanların binlerce yıl yaşadığından bahsedilir. Örneğin Hazreti Adem bin veya iki bin yıl yaşamıştır. Hazreti Nuh dokuz yüz elli yıl yaşamıştır. Yine bir kıssada Hazreti Nuh'a bir kadın çocuklarının iki yüz elli gibi genç bir yaşta öldüğünden bahsetmektedir. Bu nasıl olabilir? Zaman nedir? İnsanlar neden ve nasıl yaşlanır? Yaşlanmamızda çevre koşullarının D N A'mıza etkisi büyük rol oynar. Çünkü vücut D N A'dan okuduğu bilgilere göre kendini organize eder. Pek çok bilim insanı yaşlanmanın hücrelerin oluşumunda rol alan moleküllerde, örneğin protein, lipid, nükleik asitler, D N A ve R N A meydana gelen hasarların bir sonucu olduğunu düşünüyor. Zarar gören moleküllerin sayısı arttıkça hücre fonksiyonları yavaşlar, doku ve organlar zarar görmeye başlıyor ve bu sorunlar organizmanın ölümüne yol açıyor. Moleküllerde meydana gelen hasarlar genetik ya da harici kaynaklı da olabiliyor. Ancak vücudumuzun dış dünya algısı, oksijen, yön, zaman, maruz kaldığı ışınlar vesaire aklınıza gelebilecek tüm etkiler değişiklik gösterirse vücut da buna göre kendisini yeniden yapılandırmaya başlayacaktır. Aynı şekilde zaman algımız da değişecektir. Isaac Newton'a göre dünya tarihte tepesi taklak geldikten sonra zaman algımız ve zamanın akışı hızlandı. O dönemlerde zaman aslında çok daha yavaştı. Aslında o zaman dünya tepesi taklak gelme sürecine girdiğinde zaman iyice yavaşladı, yavaşladı ve yavaşladı. Ta ki yatay ivme yarıçapa ulaşana kadar. Sonra da hızlanmaya başladı ve tam ters dönüş tamamlandığında bir günün yirmi dört saat olduğu halini aldı.
Newton'un hesaplamalarına göre dünya tepesi taklak gelirse bir gün algımız yetmiş iki saat olacaktır. Yani dünya tekrar tepesi taklak gelir ve güneş batıdan doğarsa zaman algımız yine bir gün yetmiş iki saat olacaktır. Bu da az evvel okuduğum hadisteki olayı ve eski ümmetlerin neden uzun ömürlü olduğunu açıklar niteliktedir. Ha bir de şu var. Bu takla esnasında yarıçapa gelene kadar zaman iyice hızlanacak, bir gün birkaç saate kadar düşecektir. Ayrıca bu yarıçapa ulaşmanın ne kadar süreceği konusunda da bir fikir yoktur. Bir de şu hadise göz atarsak meselenin ehemmiyetini bu yarıçapa yaklaşana kadar gerçekleşecek olan zaman hızlanması hususu açık şekilde gözler önüne serilir. Kıyamet yaklaştığında zamanın akışı hızlanır. Sene ay gibi, ay hafta gibi olur. Cuma'dan cumaya olan vakitte hurma dalının yaprakları ile birlikte ateşte yanması gibi kısalır. Deccal kırk yıl yaşar. Onun bir yılı bir ay, bir ayı bir hafta, bir haftası bir gün, bir günü bir saat. Bir saati ise hurma ağacının bir yaprağının ateşte yandığı miktar kadardır. İki mescit, Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi hariç her yere girer. Zaman öyle yaklaşır, peş peşe gelir, hızlanır ki bir sene bir ay, bir ay bir hafta, bir hafta bir gün, bir gün bir saat, bir saat bir ateş kıvılcımı kadar olur. Bir de şu var, İslam kaynaklarının yorumlarına göre bildirilen tarihler uyarınca insanlık tarihi en fazla on on beş bin yaşındadır. Ancak paleontolojiye göre ve karbon testlerinde iki yüz bin yıldan bahsedilmektedir. Eğer bu takla birkaç defa tekrarlandıysa bu uyuşmazlığı da açıklama getirmiş oluruz. Tıpkı ilk taklada yarıçapa ulaşana kadar zamanın fazla yavaşlaması gibi. Şimdi gelelim olayın en can alıcı kısmına. bin sekiz yüz yirmi yılında Rus İmparatorluk Donanması'ndan Fabian Götting von Bellingshausen liderliğindeki Rus seferinde Bellingshausen ve Mikhail Lazarev kaptanlığındaki Vostok ve Mirny gemileri bugünkü adıyla Kraliçe Maud topraklarından otuz iki kilometre uzaklıktaki bir buruna ulaşırlar. Prenses Marta sahilindeki Fimbul buz sahanlığına gözlemleyerek kayıt altına alınır. Bu insanoğlunun kutuplara yaptığı ilk keşif seferiydi. Fabian van Bellingshausen ilerleyen yıllarda kutupların üzerinde birikmiş tahmin edilemez ağırlıktaki buz kütleleri ve yoğun kaya dokusu sebebiyle dünyanın en ağır kıtası olduğunu söylüyordu. Gelecekte gerçekleşecek bilimsel gelişmeler de onu doğruladı. Kutuplar ağırlıklarıyla dünyanın denge merkezidir. Ancak günümüzde hızla eriyorlar ve eridikçe de altlarında sakladıkları sırları bir bir gün yüzüne çıkarıyorlar. Yani dünyanın denge ağırlığı hızlı şekilde kayboluyor. Bu da dünyanın yavaşça dönmesi anlamına geliyor. Üstelik bu hafiflikten dolayı dünyanın dönüş hızı da arttı. Ve bildiğiniz üzere yakın zamanda bilim insanları artık bir günün yirmi dört saatten az olduğunu açıkladı. Bu konuyu kapsamlı şekilde araştırmaya devam edeceğim. Başkaca şeyler de bulduğum takdirde bunları da sizlerle Instagram hesabımdan paylaşacağım. Instagram'dan arkadaşım olarak haberdar olabilirsiniz. Olabilirsiniz.